Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Sis got music, now she in my.
Reaches the deployed.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Smash them.
Ee, bugün Gatot oynuyorum. Bir izleyicim sürekli Gatot spamlıyordu. Ee, sürekli Gatot Gatot. Ben de Gatot aldım.
We are unity in diversity.
Gatot'a tank amblemi ile girdim. Ee, mana sıkıntısı bayağı çekeceğiz çünkü Gatot'un bayağı mana sıkıntısı var. Onun dolayı mana yenileme kolyesi alacağım.
Muscle of iron, bones of steel.
Her neyse buradan devam edelim. Gatot e, unutulan tanklar arasında yer alıyor ya. Unutulmadın dostum. Ben oynayacağım seni.
I am legend.
I am. Güzel çarp.
Om telolet om.
Ha, Blue'yu o almayacağı için attı. Okey. Oradaki orunu alacak. Ben onu dürtmem lazım.
No pain, no gain. Legends never surrender.
Request backup.
Hmm, flash atmam lazım. Mid'i görmedim buralarda. Şöyle biraz bekleyeceğim burada.
Muscle of iron, bones of steel.
O arkadaşı biraz dürtmek istiyorum. Bir tur base atayım. Bir tur base atmam lazım.
Legends never surrender.
Lazım lazım.
First blood.
Şöyle zırh botunu alayım. Zırh botundan sonra miğfer alırım. Lanetli miğfer. Tapta A D C'ye düşürmüşler bizimkileri. Güzel. Zaten çok rahat bir şekilde düşürürler.
An ally has been slain.
Oo, Atlas ile şey oraya gitmiş. Kagura oraya gitmiş.
An ally has been slain.
Hmm. Bizimki burayı itsin. Minyon kule altına girer mi?
I am legend.
Keşke ultiyi biraz bekletseydim be keke. Şöyle e, Q atacağım oraya, çıkacağım.
Om telolet om.
Mid'in görüşünü vermek istiyorum. Mid geliyor mu gelmiyor mu diye. Yok, gelmiyormuş. Okey. Burada birazcık bekleyebilirim. Hayabusa'ya biraz damage atmak istiyorum. Bayağı kırılgan durumda şu an.
No pain, no gain.
An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon.
Tamam, çok güzel, bana ulti attı.
An ally has been slain.
We are unity in diversity.
Yakaladım bu arkadaşı. Kesebilir miyiz? Tamam, A D C kesti, çok güzel. Lolita'ya dönelim. Abi.
Legends never surrender.
Kesebilir miyiz Lolita'yı? Kesemez miyiz? Okey. Şunu alalım.
No pain, no gain.
Şöyle canları alabilir miyim? Miğferi alırsak çok güzel olur. Aşağı gideceğim. Ee, Hayabusa'yı darlayacağım sürekli. Gölge atacağı yere doğru atacağım şeyi.
I am
Ulti atmak zorunda kalacak. Gölgesinin süresi varsa, bizimkinin ultisi varsa keser diyeceğim de.
muscle of iron, bones of steel.
Nerede base attı bu ya? Allah Allah, ses orada geldi. Tam atladığım zaman base'e şey oldu sanırım. Tapta bir fight var. Oraya gitsem de yetişemem. Ben bu arkadaşı tutmaya çalışacağım burada.
Om Telolet Om!
Hatta ultisi yok, keseriz, gel. Gel gel, ultisi yok. Ultim var mı? Devam edeceğim. Aa öldü. Sattı. Sattı sattı. Lan ne oldu? Ultinin range'i bozuldu.
We are unity in diversity.
Ya ben onu flashlayacağım, keseceğim. Ultinin bir an böyle şeyi bozuldu ya. Harita bozuldu o an. Tamam, ben onu çok rahat bir şekilde düşürdüm. Gideceğim, mid farmını alacağım.
Legends never surrender.
Tamam, bundan sonra base atabilirim. Gatot aslında botta çok güçlü oluyor ya. A D C'yi e, çok güzel koruyan bir şampiyon olduğu için.
No pain, no gain.
Hem agresif yapabiliyor, e, hem de yanındakini koruyabiliyor. Eskiden bayağı metaydı ya. E, Gatot bir ara first pick'ten alınıyordu. Bir zamanlar. Bir zamanlar.
We are unity in diversity.
Range yetersiz kaldı. Kuleyi aldık mı? Aldık. Hayabusa e, buradaki minyonları almaya gelecek. Şöyle kuleden görüşümü veya minyonlardan görüşümü almadıysa burada olduğumu bilmiyordur.
I am legend.
Çok güzel, yine ulti attı. Ultisini hep çok gereksiz yere atıyor.
Om Telolet Om.
Ben ona o farmı aldırmayacağım. Açıldığı gibi ölür. O an öldü o yani. Tabi arkamda birileri var mı?
Has been slain. Ally has been slain.
Tamam, birazcık bekleyeceğim.
An ally has been An enemy has been slain. Killing spree.
Çok güzel alev atışı lan. Roket attı bildiğin. <laughs> Çok güzel vurdu. Tebrik ediyorum. Ee, adamı doğru şekilde, e, mantıklı şekilde darlıyorum.
Muscle of iron.
Kaynağı yokken darlıyorum.
Killing spree.
Bir şey yapamayacağı zaman darlıyorum. Şu an Hayabusa bayağı tilt olmuştur ya sanırım.
No pain, no gain.
Şuradaki farm'a bir W atıp base atabilirim. Ve farm'ı üstüme çekeyim.
Muscle of iron, bones of steel.
Güzel. Flash'ım olduğu için bu kadar önde oynuyorum. Bir de arkamda Granger var.
Initiate retreat.
Granger vurur musun? Kalkanı yok canım. Ultim varsa kes.
Legends never surrender.
Launch attack.
Tuttum onu, ulti attırmadım.
Launch attack. An enemy has been slain. Mega kill.
Tamam, çok güzel ya. Bizimki yine alev atışı attı. Grock güzel alev, e, alev atışları atıyor.
Your team destroyed a turret.
Beğendim. Şimdi tam kanserlemek için rakibi bir tane çivili alalım. Yani yansıma zırhı. Midde durumlar nasıl? Kagura'nın sadece birazcık farmı ideal, güzel. üç bir kaç oynuyor? iki oynuyor. O Clint'e doğru yaklaşabilirim. Ee, etrafa bakıyorum. Bakıyorum. Kagura görüşümü aldı büyük ihtimal.
Turtle resurrecting soon.
Şimdi dürtmek amaçlı şöyle oynayacağım üstüne hafif. Bazen böyle eliniz ultiyle gezebilirsiniz.
Mega kill!
Atlas sattı orada. Arkasına bakmadan girdi biraz.
We are unity in diversity.
Atlayacağım oraya ben. Kuleyi tanklayacağım. Bizimkiler kessin hepsini.
An enemy has been slain.
Bak Kagura'yı tuttum. Hayabusa'yı da dürttüm hafif. Kesebilirsiniz. Çok güzel bozdu Grock ultisini.
Unstoppable! An enemy has been slain. Double kill.
Alev atışı çok kanser ya. Cidden çok kanser bir şey.
Wiped out.
Sanki Vali'nin Q skill'i sizdeymiş gibi bir şey.
Your team destroyed a turret.
Muscle of iron, bones of steel.
Burayı da itelim. Gatot'un bu kostümünü astronot diyordum ya ben. Astronot. Çiviliye ne kadar kaldı? Az kalmış.
An ally has slain the turtle.
Al kardeşim. At beni oraya doğru. At beni. Böyle dürttüm onu hafif. Çok güzel yakaladım bu arada orayı ben.
Godlike.
Bak çok güzel yere atladım. Bak çok güzel tuttum.
We are unity.
Shut down.
Gel abi.
Our turret has been destroyed.
Çok güzel, o da mı öldü?
You have slain an enemy.
Bravo.
Your team destroyed a turret.
Tamam öldü bu, saflaştırıyor. Kankam canımız az diye pusu attın da bize orada. Aman diyeyim, Gatot üstüne geliyor.
No pain, no gain.
Direkt taunt atacak sana W'si ile. Tamam ben base atayım. Şu an çok aşırı güçlüyüm. Athena'yı da alırsam var ya ölümsüz olurum bildiğin.
Legends never surrender.
Kagura'nın jopu yok. Ee, neyse jopu tamamlayacak ya. Şöyle büyü direnci şeysini alalım. Granger oynamak istiyordur büyük ihtimalle oraya.
I am legend.
Tanklar arkalarına bakmıyorlar. Bu arada sattılar bunlar. Yakaladım Kagura'yı.
Killing spree. Monster kill.
Eğer dive deneyeceksek içeri flash ve W atabilirim. Kagura tek yedi.
Godlike.
Adam boşa atladı. Ne olur ne olmaz diye.
Your team destroyed a turret.
At onu. Hayabusa güzel ulti attı da.
We are unity in diversity.
Grock kankam ne yaptın, beni burada bıraktın.
Lord resurrecting soon. Shut down.
Hmm, bizim paşa öldü.
No pain, no gain.
Beyler bizim A D C'yi koruyun. Atlas kesti neredeyse bizim A D C'yi.
An ally has been an enemy has been slain.
Lolita'nın ultisini bozacağım. O Hayabusa'yı çok güzel yakaladım lan. Şey vuruyor bu arada Clint. Flash atmak zorunda kalacağım. Base atalım buradan. Bitmedi ya. Tuttular.
I am legend.
Clint'i de bitmeyen savaş aldığı için vuruyor. Hmm. Athena'ya ne kadar kaldı? bir K gold kaldı.
Mega kill.
Güzel, bizimki Kagura'yı kesti. Lolita güzel kalkan açtı. Ama ölecekler. Lolita güzel korudu, bravo.
Unstoppable.
Gölgesi orada, oraya uçacak da. Aa, gölgesi yok. Öldü öldü öldü. Gölgesi yok. Vur oğlum.
Killing spree.
Güzel. Bravo. Bunu kendime doğru çekeceğim. Abi Grock duvar attı. Ben burada kaldım ki.
Shut down.
Grock kankam bildin dedin ki öl.
Enemy killing spree.
Bildin dedin sen öl. Gelme oradan. <laughs> Niye öldürttün beni ya? Her neyse. <clears throat> Atlas ultisini güzel kullandı. Şu farm durumuna bakayım. Çok aşırı öndeyiz ya. Ee, büyük ihtimal Lord'u alırız.
An ally has slain Lord.
Lord'la birlikte oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Şöyle şunu da satayım.
<clears throat> Aslında rakipte böyle e, Claude, Helcurt tarzı hero'lar olsa Gatot'a misilleme çok güçlü oluyor ya. Aşırı güçlü oluyor.
An ally has been slain.
Ama ölüyorsunuz.
An enemy has been slain.
Güzel, bizim A D C ölmedi. Faş öldü de A D C ölmedi. yetmiş seksen gold lazım Athena için.
Monster kill.
Oo, Link'i çok güzel attı lan. Tamam.
Launch attack.
Tam atlayacağım zaman ayağım uyuştu bir an. Granger gelecek misin?
Legends never surrender.
Your team destroyed a turret. Enemy rampage.
Bizim A D C'yi kurtarmaya geliyorum da öldü o.
Shut down.
Elimden bir şey gelmez ona.
I am legend.
Na biz burayı alırız ha. Biz burayı alırız çok rahat bir şekilde.
Enemy has been slain. Double kill.
Vur oğlum. Vur kafalarına.
Your team destroyed a turret.
Bravo. Hayabusa, Hayabusa, Hayabusa. Dönerse direkt W atacağım. Hmm, dönmedi. Bu arada Clint vuruyor ya. Aman aman.
Shut down.
Uuu, tek attı Clint'e.
Mega kill.
Vallahi bildiğim var ya, tek attı.
Muscle of iron, bones of steel.
Tutmaya çalıştım da tutamadım ama zaten oyun bitecek. Kule kilitleyelim. Oyun direkt bitecek zaten ya. Gatot oynamayalı bayağı olmuş. Gerçekten bayağı olmuş. Gatot oynamayı özlemişim ya. <laughs> Astronot kostümüyle Itachi iş, iş başında. Şöyle bakalım. Gümüş almışız ama ben görevimi yaptım. Gerisi önemsiz. Önemli olan görevimizi yapmak. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, vi-, e, videoyu kapatmadan önce de söyleyeyim. E, DLive'da yayın açıyorum arkadaşlar. Ee, akşam dokuz veya on saatlerinde yayını başlatıyorum. Ee, gece bire kadar, bazen ikiye kadar sürüyor. Ee, takip etmek isterseniz, yani canlı yayınları seyretmek isterseniz, e, aşağıda açıklamalar kısmında, e, linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, söylediğim gibi bu kadar. Ee, her gün günde, e, her gün video atmaya çalışıyorum. Yani sö-, yani bir söz verdim, o sözümü bozmayacağım. Her gün her gün video atacağım. Saat böyle on yedi sıfır sıfırda veya on sekiz sıfır sıfırda, e, videoları paylaşıyorum. E, bunu da tekrardan haberini vereyim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ciao ciao.